Pratik İngilizce biliyor musunuz?
Hayır.
Peki pratik İngilizce öğrenmek ister misiniz?
Kim istemez ki ama İngilizcenin iyisinden anlamıyorum.
Peki size Turbo İngilizce kitaplarındaki 3500 cümlenin her birini sözlüksüz ve öğretmensiz tek başınıza anlayacağınızı söylesek ne dersiniz?
Nasıl yani?
CTT yani renkli tercüme tekniği sayesinde 3500 cümlenin her birini tıpkı ekranda gördüğünüz gibi tek başınıza anlayacaksınız. Siz sadece alt alta yazılan aynı renkteki kelime ve ekleri eşleştirin. Böylece cümlenin manasını en kısa sürede keşfedin. 11 ila 70 yaş arasındakiler İngilizceyi böyle öğreniyor. Ya siz? Turbo İngilizce kitabınızı elinize alın ve MP3 CD'nizi açın. Gözünüz kitapta, kulağınız telaffuzda olsun. Ve her sayfayı çevirdiğinizde bakın ve anlayın. 12 kitaptaki her kelime ve cümleyi CTT yani renkli tercüme tekniği sayesinde bakar bakmaz anlayın. Resmi görün. CTT sayesinde anladığınız kelime ve cümlelerin resmini görün. Duyun ve tekrarlayın. CTT yani renkli tercüme tekniği sayesinde anladığınız 12 kitaptaki her bir kelime ve cümlenin telaffuzunu sadece bir defa değil, 5 defa duyun ve 5 defa tekrarlayın. Ayrıca her kitaptaki tüm kelimelerin yazılı okunuşunu görün. Peki CTT yani renkli tercüme tekniğinin size ne gibi faydaları olacak? CTT yani renkli tercüme tekniği sayesinde tüm cümleleri %100 anlayarak öğreneceksiniz. CTT ile çalışanlar artık cümlelerin anlamını çıkaramıyorum gibi klasikleşmiş şikayetlerde bulunamayacaklar ve bu mazeretlerini CTT sayesinde %100 kafalarından silecekler. Çoğumuz İngilizce öğrenme konusunda kendimize az güveniriz ve öğrenme aşamasında İngilizce bilen birisine mutlaka ihtiyaç duyarız. Ancak CTT sayesinde bilen bir kişiden yardım almak konusunda fazla ısrarcı olmayacaksınız. Çünkü CTT ile çalışan kişiler cümlelerin anlamını en net şekilde tüm çıplaklığıyla görecekleri için bir başkasının açıklamasına ihtiyaç duymayacaklar. Ve en önemlisi, normalde yabancı bir dil öğrenen kimse dersler ilerledikçe doğal olarak daha karmaşık cümlelerle karşılaşır. Bu durumda cümleler daha anlaşılmaz ve sıkıcı olmaya başlar ve öğrencinin bir süre sonra yabancı dil öğrenme isteği kırılır. Ancak CTT ile çalışanlar için kolay ya da zor cümle kavramı pek fazla bir şey ifade etmez. Çünkü Turbo İngilizce kitaplarında yer alan bütün cümleler ne kadar kolay ya da zor olurlarsa olsunlar, CTT yani renkli tercüme tekniği sayesinde anlamları hemen çözülür. Kısacası Turbo İngilizce kitaplarındaki 3500 cümlenin her birini takılmadan sözlüksüz